Çocuk sesi. Herkese merhaba. Yeni serimizden, yeni videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber deneyimlerimden bahsedeceğiz. İnanılmaz doluca deneyimim var bugün size anlatacak. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Zaten Beşiktaş olmamdan da anlamışsınızdır bazı şeyleri. Şöyle ki herkesin her alanda, her şeyde elbette bir, e, bir kız arkadaşı, bir sevgilisi, bir erkek arkadaşı falan vardır. Bugün e, biraz böyle özel taraflara gireceğim sizlerle. Umarım beni yanlış anlamazsınız. Şöyle ki e, bazı şeyleri anlatmam gerekiyor çünkü içimde patlatı patlatı olmayacak bazı şeyler. Size anlatayım ki daha iyi olur. Yani bilmiyorum, ben günlük olarak kullanıyorum zaten sosyal medyayı. Şöyle, biliyorsunuz ki efendim zaten artık kanalda da seriler oldu. E, birçok video var. Bu birçok videodaki biliyorsunuz arkadaşlar genelde askeri videosu, işte hani askere gittim falan. Bu askere gitmem her ne kadar kötü bir süreç olsa da benim için arkadaşlar, askerde bir kız arkadaşım vardı. Bununla internet üzerinden tanıştık. Sosyal medyadan, yani Instagram'dan tanıştık. İsmini vermeyeceğim. Onunla tanışmıştık. İşte e, belirli bir vakit konuştuktan sonra işte biz bir sevgili olduk. Ondan sonra işte biliyorsunuz zaten e, Hatay'da deprem falan oldu. Depremler oldu, böyle çok kötü bir senaryolar yaşandı orada. Herkese başsağlığı diliyorum. Öyle şeyler yaşamıştık. Ondan sonra biz bayağı bir sevgili olduk. Bayağı bir beraberdik falan. Hani güzel takılıyorduk, eğleniyorduk. Kendisi benim yaşadığım şehirden uzak bir şehirde yaşıyordu. Öyle e, takılıp şey yapıyorduk. İşte internet üzeriyle işte sürekli görüntülü konuşuyorduk falan. Hatta şey falan vardı yani hani komutanla falan konuşurken böyle şey yaparken böyle karşılıklı böyle, böyle falan dururken işte bir yandan telefonla falan sürekli görüntülü arıyordu, konuşuyorduk falan. Gayet iyiydi benim için ve benim için de kendisi her ne kadar kötü anı da bıraksa bende kendisi benim için bir yenilenme aracıydı. Bunun için çok teşekkür ediyorum kendisine öncelikle. Bu video bir şekilde önüne falan çıkarsa veya izlerse diye söylüyorum. Konuya girelim. Şöyle, ben şey düşünüyordum. E, askerliğimin bitmesine iki ay falan vardı. E, ben de e, şey diye kafamdan düşünmüştüm en azından. Hani e, terhis olurum. Terhis olduktan hemen sonra işte e, kızı da alıp Çeşme'ye, ben Çeşme'de oturuyorum. Çeşme'ye getirip burada bir küçük söz falan keseriz diye düşünmüştüm. Böyle bir e, hayalim vardı. Böyle bir şey düşünmüştüm. Daha sonrasında zaten aldatıldığımı öğrendim. Gerçekten inanılmaz bir drama. Hemen içindeyiz kardeşim. Jahrein kalp. Jahrein kalp burada. Dramalar, dramalar, olaylar. Bunu nasıl öğrendim? Ben tabii bu e, ilişki esnasında işte sürekli onun evine işte hediyeler, medyeler, benim birçok psikolojik sorunumu yenmemde kendisinin çok etkisi, çok emeği vardır. Çünkü biz e, özel çocuklar olarak şeyi hak ediyoruz arkadaşlar. En azından hak ediyoruz da demeyeyim de e, daha çok ilgimizi çekiyor. İlgimizi çeken şey de şu: ilgi ve sevgi. E, Ben açıkçası yaşadığım hayatımdan dolayı bazı şeylerden mahrum kalmıştım. Mahrum kalmamı e, bir şekilde önünü kapatmaya çalıştı eski kız arkadaşım. Bir şekilde bana yardımcı olmaya çalıştı. Elinden geleni ardına koymadı. O konuda çok teşekkür ederim kendisine. Benim de birçok sorunumu yenmekte çok yardımcı oldu. Hatta ben e, öyle kötü bir dönemdeydim ki arkadaşlar, işte askere giderken ki bütün videolarımı sildim. Yani YouTube'daki, Instagram'daki, her şeydeki bütün videolarımı sildim. Ki zaten şey videolarım falan da vardı. Bilmiyorum eski kişiler hatırlar mı? İşte arkadaşlarımla cinli eve gidiyorduk. Ne bileyim işte annem bana makyaj yapmıştı falan, böyle çok deli dolu efsanevi videolar falan vardı. Onların birçoğunu silmiştim. Çünkü çok kötü bir kafa yapısı içerisindeydim. Neyse biz e, böyle konuştuktan sonra konuştuk ettik falan işte. Sonrasında ben kendisine bir çiçek gönderdim. Gönderdim çiçeği. Bu da tabii şey yaptı işte, hani çok konuştuk ettik falan işte. Çiçeği kendi hikayesinde paylaştı. Kendi Instagram storiesinde paylaştı. Ben baktım benim yolladığım çiçek değil. Ondan sonra kendisiyle görüştüm. Dedim hani bunu ben yollamadım kanki. <laughs> Hani hayırdır yani, hani bunu ben yollamadım. Nasıl gelebiliyor abi? Abisi falan da vardı. Dedim herhalde abisi falan almıştır. Aynısını da bu şekilde söyledi zaten bana, işte hani abim aldı dedi. Abimin bana bilmem ne hediyesi dedi. İşte bir şey kazandım. Salda doğan bir şey ki öyle de bir şey yoktu zaten. Bu bu arada üç aylık falan bir ilişki arkadaşlar. Hani öyle bir şeyler demişti. Ben dedim tamam peki madem hani öyleyse. Çünkü ben e, güvendiğim insanlara böyle sonsuza kadar hani asla bir bit yeniği aramam, anlatabildim mi? Asla böyle hani bir şey yapar bir şey eder diye hiç düşünmem. Benim için güveniyorsam yüzde yüz güvendir yani, hani öyle şey yapmam. Pek de e, incini cincine kadar düşünmem açıkçası. Böyle çok şimdiki mesela e, akranlarıma bakıyorum mesela, hep böyle işte sevgilisini zorluyor, işte yok şunu yapmayacaksın bunu yapmayacaksın seni asarım keserim falan, hep böyle tipler var. Ben en azından öyle değildim. Ben biraz o konuda eski kafalardayım. Arkada çocuk sesi falan varsa bu arada kusura bakmayın, kardeşlerim ağlıyor. Neyse. Sonrasında e, onun arkadaşı vardı. Onun arkadaşıyla da hepimiz ortak, yani toplamda üç kişiydik. Birisi kız arkadaşım, biri de kız arkadaşımın arkadaşı. Ama bu arkadaşı da kız. İki kız yani. Neyse. Bir gün böyle askeriyedeyim işte, deprem falan oldu. Ben çok kötü kafa yapısına girmiştim. O... <sighs> Karma. Kötü bir kafa yapısına girmiştim arkadaşlar. Bu arada bana niye video çekmiyorsun falan diyorsunuz da arkadaki sesi duyuyorsunuz yani asla video çekilmez. Ne? Bir gün şöyle bir şey oldu. Bir akşamdı, böyle saat sekiz gibiydi, yedi buçuk sekiz gibiydi. Bizim içtima falan alındı işte askeriyede. Biz böyle normal klasik falan takılmaya başladık. Hani bizi komutanlar salıyordu çünkü bir zaman sonra. İşte biz de asker günlüklerinden bahsettiğim gibi zaten bilmiyorum o seriyi izliyor, izliyor musunuz ama orada mesela işte hani arkadaşlar içtimada takıldık ettik falan diyorum ya, öyle bir moddu yani.
Bir gün kız arkadaşım şey demiş, işte ben hani uyuyacağım demişti, erken uyuyacağım demişti. Dedim tabii ki hastaydı zaten, kış ayıydı. Tabii ki dedim ben uyuyabilirsin, hiç sıkıntı yok, uyu falan, yani öptüm öptüm falan kendimce. Ondan sonra neyse bunu gördüm. Bahsettiğim üçüncü kişi bana bir gün işte biz arkadaşlar oturuyorduk. Ben kendi hayallerimden falan bahsediyordum. Bilmiyorum bu videoyu bir şekilde görürse bir arkadaşım vardı askeriyede, ismi Furkan. Kendisiyle çok yakındık o zamanlar. İşte öyle bahsediyordum işte hani böyle yapmayı düşünüyorum, böyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak falan. Hani şey falan diyordum. İşte hani e, askerlik bitsin, terhis olayım, direkt yanına gideceğim, oradan alacağım, onu Çeşme'ye götüreceğim falan filan diye. Kendimce konuşuyordum işte oradan arkadaşlarıma anlatıyordum. İşte böyle otururken biz sonra işte arkadaş, bizim arkadaşlar dağıldı. İşte biri zaten hava soğuk, yağmur çamur, hani dışarıda oturacak yer yok zaten. Herkesi kendi yerine doğru dağıldı. Ben de işte koğuşta dururken silahlıkta duruyordum orada. Silahlıkta dururken tak bu e, üçüncü kişi tarafından bahsettiğim arkadaş, kız arkadaşımın arkadaşı tarafından bana mesaj atıldı. İşte seninle dedi konuşmam gerekiyor dedi. Dedim konuşalım hemen ara. Hani bir şey oldu yani, hani bir de şimdi şey moduna girdim. Hani kız arkadaşımın arkadaşı benden bir şey istiyor ki benden ona yardımcı olursam kız arkadaşımın gözünde iyi görünürüm gibisinden böyle saçma bir düşünce. Ya tabii bu her her, her erkek düşünür yani en nihayetinde. Hani aile tarafı olsun, arkadaş tarafı olsun bir yardım etme isteği falan oluyor yani insanda maalesef ki. Dedim ki tabii ki hemen ara, hemen ara dedim. Numaramı attım, hemen kendisi aradı. Mehmet dedi böyle böyle şu an dedi işte o üçüncü şahıs dedi hani evde değil. Yani uyuyor dedi sana ama dedi hani uyumuyor aslında. İşte şu şu şunla dışarıda demişti bana. O an için hissettiğim duyguları şöyle anlatabilirim. Hani böyle yıkılmışlık hissedersiniz ya. Mesela dün Beşiktaş'ın kazanamaması gibi neyse. Yıkılmışlık hissedersiniz ya. Böyle bir e, güveniniz sarsılır, bir yıkılırsınız, böyle çok kötü olursunuz ya. Öyle oldum. Çünkü beklemeyeceğim bir kişiydi ve inanmadım ilk başta. Dedim hani yalan söylüyorsun. Hani çünkü aramızdaki ilişki her ne kadar kısa süreli bir ilişki olsa da en nihayetinde biz o güveni oturtmuştuk kendimizce. En azından ben öyle düşünüyordum, bilmiyorum. Dedim sen yalan söylüyorsun. Öyle bir şey yok dedim. Hemen telefonu zaten kapattım. Ondan sonra bana kendisi WhatsApp'tan işte o an olduğu yerdeki işte başka bir şahısla beraber e, yan yanaydı falan. Öyle fotoğraf attı bana. Ben çok şaşırdım. Yani inanamadım böyle bir şey olduğuna. Kendisine ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım hiçbir şekilde. Sonrasında zaten kendisi beni büyük ihtimal e, sessiz almayı, ya sessiz almak demeyeyim de hani bu WhatsApp'ta şey var ya, durum gizleme falan. Kendisi büyük ihtimal beni durum gizleden şey yaptı, gizledi, gizli gizlemeyi unuttu. Kendisi işte sevgilisiyle falan habire story falan atıyor. Meğersem, meğersem günün sonunda fazla detaya inmek istemiyorum arkadaşlar. Günün sonunda şunu öğrendim ki Ee, biz zaten ilişki içerisindeyken kız zaten birkaç kişiyle görüşüyormuş. Hani böyle bir durum var. Anlatabildim mi? Böyle bir durum varmış. Biz bunu sonradan öğrendik. Ya tabii ki benim de ben de o sırada askerdeydim. Yani benim için de kötü bir dönemde en nihayetinde. İşte deprem oldu. Kimse kimseye ulaşamıyor. Özellikle aileme ulaşamıyorum. Kimse kimseye ulaşamıyor. Çok kötü bir süreç. Yani bunu yapmasaydı daha iyi olabilirdi benim için. Çünkü kaos üstüne kaos bıraktı bende. Ya o zaman için yaşadığım duyguları da dediğim gibi hani bir yıkılmışlık duygusu, çok kötü olma duygusu falan hissetmiştim. Ama şunu öğrendim ki şimdi bizim gibi özel çocuklar diyorum. Özel çocuklar dediğimde bu arada engelli değilim. Yanlış anlamayın beni ama ee, işte hani aile babası ayrı olan, e, işte aile sevgisi isteyen ki ben gördüm en nihayetinde ama yine de aç kalıyorsun yani baba sevgisine falan. Böyle bu tür sevgileri e, özenen, özenerek büyüyen çocuklar da zaten e, karşı herhangi bir kişiye arkadaşlık olur, sevgili olur vesaire bunlara karşı çok şey hissediyorlar böyle insanlar. Çok bağlanıyorlar. Kendinden çok değer veriyorlar böyle insanlar ki ben de öyle olmuştum. Çok değer vermiştim. Çok böyle bağlanmıştım. Bildim böyle iki kolumla böyle sarıldım yani Hatay'dan başka şehre sarılmıştım. Sonrasında böyle olmadı tabii ki. Güvenemedim. Yani gitti bende o an. Hani bende bir de şeydir. Ben mesela birçok yakın arkadaşımı da silmişimdir bazı konularda. Yani benim için sınır sınırdır. O sınırı aştığın anda direkt hani direkt biter. Direkt kim ol istersen otuz senelik arkadaşım ol, sevgilim ol hiç fark etmez. Yani insanlar, her insanın zaten bir kırmızı çizgisi vardır. Benim de elbette ki bir, birkaç kırmızı çizgim var. Ben de en azından öyle yenmiştim hep birçok şeyi. Fakat bu olayda şunu anladım ki insanları kandırmak, insanları olduğu gibi sevmektense böyle e, andır gundur yapmak daha güzel geliyor insanlara, daha cazip geliyor. Ama şunu biliyorum ki e, karşı tarafın benim için de en başta da bahsettiğim gibi zaten birçok e, konuda bana yardımcı olmuştu kendisi. Bayağı iyi geldi bana yani çok iyi geldi bana. Hani bilmiyorum, yenilenmiş gibiydim o zaman için. Fakat işte sonrası için tekrardan yenilediği şeyi geri yıktı durduk yere, bilmiyorum. Zaten hiçbir zaman bana karşı olan duyguları sabit değilmiş. Yani onu öğrendim yani hep her şey bir yalanmış, anlatabildim mi? Öyle yani. Zaten hani bizim gibi insanlara çok kolay kandırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, bizim gibi insanlar böyle e, sevgiye, ilgiye, özellikle ilgiye, böyle bir şeyler yapmaya o kadar aç ki siz bu insanları çok kolaylıkla ve kolaylıkla ve kolaylıkla kandırabiliyorsunuz. Ha, gönül isterdi ki böyle olmasın, daha farklı olsun. Eğer ki daha farklı olsaydı şu an ben evlenmiştim. <laughs> Yani açık gerçekten söylüyorum yani şu an evlenmiştim. Ha, keşke daha farklı olsaydı, keşke daha farklı bir süreç olsaydı ama olmadı. Bunun içinde yapacak hiçbir şey yok maalesef.
Öyle yani siz de eğer e, bir sevginiz varsa arkadaşlar iyice bir bakın, iyice bir araştırın neyin nesi, böyle yanında olmaya çalışın. Bizim elbette hani uzak mesafe ilişkisiydi falan filan ama sizinki belki öyle değildir. Daha detaylı bakın. Daha böyle bir incik cincine kadar, kız erkek için fark etmez bu arada, genel konuşuyorum. Daha incik cincine baksanız sizin için gelecekte en azından daha iyi olabilir. Öyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlerle aldatılma deneyimimi paylaştım. Benim öyle geçti en azından. Beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, abi her şeyi yap ya da yapmayın her şeyi. Ben ben yapmıyorum. Ben mesela bir video izlerken hiç böyle gidip özellikle biri beğendiğince beğenmiyorum falan. Siz onu yapmak zorunda değilsiniz yani açıkçası. İyi bakın kendinize, görüşürüz.